Yarın kızlar balığa geliyor. Balık yapacağız. Şimdiden çıkayım ben. Ee, gerekli malzemeleri alayım. Yani iki ayağım bir pabuca girmesin. Bir yağmur yağacak veya bir fırtına kopacak. Öyle bir hava kötü görünüyor. Çinekoplar yıkandı. Yarın kızartma olacağı için böyle saklayacağız şimdilik. Fakat palamutları zeytinyağı, maydanoz, tuz, karabiber ve biber salçası ile e, marine edeceğiz. Yarına kadar bütün aromalar balığın içerisine girecek ve çok lezzetli bir fırın palamut yapacağız. Bunlar da kızaracak. Ay marinenin güzelliğine bakar mısınız? Geceden beri marine oldu. Hmm, muhteşem kokuyor. Patates ve marine edilmiş palamutumuz pişiyor. Sıra çinekopları unlamaya geldi. Mısır unu, biraz beyaz un ve tuz. Salatalarım, mezelerim hazır. Rokam, havuç, alabaş salatası, e, kereviz salatası, cevizli, karalahana salatası ve salata. Salatanın henüz sosunu yapmadım. Masamı da yavaş yavaş hazırlıyorum. Bir zeytinyağlı olsun dedim. Taze fasulye de pişiyor. Masamızın şimdiki hali böyle. Hmm. Mis gibi pişti bu.